Evet. Ahmet'in ikinci de başardığı ekran kaydı maçımıza başladık.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Babamın mavi sakal diye bir kanalı var.
Ee, ee, aslanım benim o ya.
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
Aslanım o ya.
Şunu durdursaydım.
Durdururuz abi. Sıkıntı o. Sıkıntı yok. Ateş topu yoksa iyi.
At o zaman gitsin.
Vallahi hiç iyi olmadı.
Neyse tamam.
Ateş edemez. Edemez. Edemedi.
Eder eder eder.
Edemedi işte. Bu da al, şeyden aldı ha.
Eder.
Ağzından aldı arabanın. Araba da peşinde dolandı.
İyi. Arabadan uzaklaştırdım.
Gülme lan. Neden dalga geçiyorsun Ahmet? Bu bizi yoracaktır. Ama aha, hayat doksan dakikadır.
Mezar yok. Ya bırak üçlü miniyi ya da okları at.
<laughs> Ya boş ver, hallederiz ya. Hallederiz Ahmet. Gelsin onlar. Şimdi ooo babaya bak.
Şimdi iyi olmadı.
Oyunu bıraktığımı zannettin ha.
Şakadan anlayın.
Şimdi büyücü de çekecek değil mi?
Evet.
Aha, bu kötü oldu Ahmet. Bu şey var ya ne? Üf, felaket çok kötü ya.
Parçaladı onu.
Çok felaket ya. İnşallah ateş topu yoktur Ahmet.
Şimdi öfkenin zamanıdır.
Şimdi öfke zamanıdır.
O çift kızı bırakmış.
Çift kız ne ya?
Aa şeylerden o neydi?
Bunlar Süleyman'ın. Sultan Süleyman'ın
Sporları.
çift kızı. Yok lütfen.
Zaten videoyu biz izliyoruz. Şey, denemek için.
Evet. Hele bir gel, hele gel, sağdan gel.
Hele bakın kim gelmiş.
Hele bakın şu zalimin şerrine.
Bence ilk önce şey yapar. İskelet baba. Buraya bırak.
Misket babayı.
Abi burayı bitirir. Okları.
Dur dur yavrum, dur, sakin ol. Bak yapamadı. Ve hapı yuttu. Bak. Yapma ya.
Şimdi kurtardı.
Öf. Yürü.
Yürü bakalım.
Clash Royale. Baban olsa kurtaramayacaksın. Aha lan kurtardı lan.
Yok abi.
Ben niye bir tane ok atmıyorum?
E ben sana diyorum.
Bu kaç kaldı göremiyorum ha.